İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve Sayın Akın Gürlek bugün itibarıyla iş nereye uzanırsa uzansın biz bunun sonuna kadar takipçisi olacağız demek istemiş. Biz diyor Türkiye Futbol Federasyonu'nun yetkisi alanında olan disiplin süreçlerinden bağımsız bir süreç yürütüyoruz diyor. Biz diyor yasa dışı bahis oynamanın suç sayıldığı kanunu baz alıyoruz. Bir de altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanundaki suçları, yani oradaki müsabaka sonucunu etkileme falan, yani şike suçlarını düzenliyoruz. MASAK e, incelemelerine özen gösterildiğini e, belirterek de e, parayı takip ettiklerini belirtiyor. Para hareketleri ortaya çıktığında biz şunu göreceğiz. Sayın Başsavcının da belirttiği gibi bu iş sadece futbolcularla ve hakemlerle sınırlı kalmayacak gözüküyor. Bu iş kulüp başkanlarına, kulüp yöneticilerine, menajerlere, menajerlerle birlikte onların sisteme parayı sokmaya çalıştıkları veya parayı sistemden çıkartmaya çalıştıkları e, unsurlarla birlikte çalışan diğer meslek gruplarına, ki bunlar arasında e, hiç çekinmeden söyleyelim, gazeteciler, yani spor yorumcuları olabilir. Kulüp başkan ve yöneticilerinin yönetmiş oldukları, yöneticisi oldukları kulüplerin maçlarında şike yaptıkları, müsabaka sonucunu etkiledikleri durumu ortaya çıkarsa o takdirde o kulüplerin bir alt lige düşürülmesine de Türkiye Futbol Federasyonu'nun karar vermesi gerekir. Özellikle yurt dışından yapıla, yapılması muhtemel e, manipülasyonlar daha ağır basıyor. Eğer oradan bir veri akışı gelirse biz bu soruşturmaların önümüzdeki günlerde e, zaten şikeye de evrilmiş durumda iki hafta evvelki yapılan tutuklamalar vesilesiyle daha çok şikeye doğru yönelebileceğini ben e, görüyorum.
Bu iş artık yasa dışı bahis, şike ve ka- haksız kazanç elde etme noktasında belki de örgütlü suç, bir örgütlü e, suç örgütünün e, faaliyeti şeklinde ortaya çıkacaktır. Şu anki e, durum aslında başı yasa dışı bahis olarak başladı. Görünen o ki şu an e, savcılık tarafı bu konuya çok kararlı gitmeye net bir şekilde karar vermiş. Özellikle Interpol ve U E F A'nın bu konudaki kurmuş olduğu e, bu maç manipülasyonu engelleme komisyonu var. Bu komisyon on beş yıldır çalışıyor. Bundan bilgi geldiği zaman o zaman işte asıl kimlerin olduğunu ortaya çıkacak. O zaman federasyonun tabii e, bu noktada bir hareket etmeme şansı kalmayacaktır. E, ve gerçekten önümüze çok önemli isimler çıkacak.